Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Kora Analitik Çözümler Limited Şirketi kurucusu Betül Onat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki memnuniyetle Nesrin Hanım. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik ve Fizik mezunuyum. Daha sonra bilgisayar üzerine çalışmalar yaptım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar programlama üzerine çalıştım. Ardından profesyonel olarak işe başladım. Bilgisayar şirketlerinde çalıştığım gibi daha sonra bilgisayar kullanan büyük kuruluşlarda, holding ve üretim şirketlerinde, finans şirketlerinde bilgi işlem bölüm yöneticiliği yaptım. Ve bu konuda biraz da ekip oluşturduk, ekip yetiştirdik. O zamanlar bilgisayar ve programlamadan anlayan çok az kişi vardı. Bizler yurt dışında eğitim yaparak döndük ve ekipler oluşturduk, kişiler yetiştirdik. Bu şekilde işe başlamış oldum.
Harika. Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Çok ilginçtir. Bizim bölümümüz esasında matematik her şeyi pozitif düşünme sanatı gibi geliyor bana. Her türlü şeyi yapabiliyorsunuz, düşünebiliyorsunuz. Bir kere analitik düşünebiliyorsunuz. Bilgisayar bölümü ise bizim o zamanlar çok fazla yurt dışı yayınlarda izlediğimiz gibi çok ilgilendiğimiz bir alandı. Fakat Türkiye'de bunun eğitimiyle ilgili bir başlangıç olmamıştı. Bizden sonra başladı bilgisayar mühendislikleri.
Öncülük ettiniz, ne güzel.
Evet, yani ilk bilgisayar biriminde görevli olan ve yetkili olan kişiler bizim gibi matematik, istatistik, fizik mezunlarından oluşmuştur.
Şahane. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Elbette ben 25 yıllık bir şirketin şu anda kurucusu olarak genel müdürlüğünü yürütüyorum. Ve yaptığımız çalışmalar tamamıyla 25. yılda başladığımızda da iş zekası konseptinde başlattık işlerimizi. Buna göre yürüttük. Yani en önemli şey analitik bakış açısı, hep söylediğim gibi. 2016 yılından beri ise yöneldiğimiz alan yapay zeka, sanal robot, görüntü işleme üzerine oldu. Bu konuda çok ciddi bir birikim edindik. Bilgi sahibi olduk. Epeyce müşterilerimiz oluştu. Onlarla beraber bu çalışmaları daha ilerlettik. Arkamızdan tabii sektörde devam eden gelenler oldu. Diğer firmalarda biz bir öncü olmuş olduk. Yani ilk yerel milli yazılımı, sanal robot yazılımını yazmış olan bir şirketiz biz.
Ne güzel, çok önemli.
Bundan dolayı çok mutluyum. Evet, evet, evet.
Bir dönüm noktası ülke için.
Şu anda ise dünyanın en büyük firmalarının ürünlerini kullanarak yürütüyoruz. Çünkü hani Amerika'yı ikinci kez keşfetmek yerine bunları yapıyoruz.
Tabii, gerek yok. Hazır var zaten. Hı hı.
Microsoft'un ürünlerini kullanıyoruz. Daha doğrusu araç gereçlerini kullanıyoruz. Bu şekilde ilerletiyoruz.
Şahane. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Benim önde gelen özelliğim galiba girişimci ruhlu olmam.
Çok önemli. Değil mi? Bu bir cesaret istiyor.
Evet, girişimci ruhluyum.
Değil mi? Fırsatları değerlendirmek gerekiyor.
Fırsat değerlendirmek ve tabii benim esas şey, fonksiyonel olarak işim şirkette stratejik
Bir vizyon katıyorsunuz.
danışman, evet stratejik danışmanlığı yapıyorum. Tabii çok analist ruhlu olduğumuz için insanları da tanıyorsunuz, çözümü tanıyorsunuz, projeyi iyi dinliyorsunuz, akışa bakıyorsunuz vesaire. Böyle olunca baştan sona doğruyu nereye doğru evirirsek iyi olacak şeklinde bir fikrimiz de oluyor.
Bir aksiyon planı oluşturuluyor.
Aksiyon plansız hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü bütün müşterilerimiz bizim kurumsal ve büyük firmalar, global firmalar.
Büyük firmalar, önemli firmalar.
Türkiye ayaklarıyla iş yapıyoruz. Sonra yurt dışına da dönülüyor. O bakımdan şöyle de düşünüyoruz. Yani baktığımızda işin geneline bakıyoruz. İhtiyaç nasılsa ondan sonra küçük düşün, büyük düşün, küçük başla. Bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Legoları birleştiriyoruz.
Adım adım.
Ondan sonra firmalar işlerini çözümleyebiliyorlar. Böyle anlıyorlar. Çünkü yöneticiyle kullanıcı arasında çok ciddi uçurumlar oluyor. Bizler arada köprü oluyoruz. Yöneticinin kullanıcıdan beklediği, çalışanından beklediğini biz çalışana nasıl aktarıyor olduğumuz ve onun ihtiyacı olup yöneticiye nasıl rapor verecekse nereden başlayıp nasıl alması gerektiğini de anlatıyoruz. Dolayısıyla iyi bir şey oluyor, entegrasyon sağlamış oluyoruz.
Harika.
Da böyle.
Şahane, çok güzel. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii hepimiz gayet iyi yaşıyoruz, gayet net görüyoruz ki artık ülkede ekonomik durumun değişimi, dünyada her şeyin değişimi büyük bir değişimden geçiyor. Biz ki 25 yıllık bir şirketiz, her 5 yılda bir değişime karşı evirmeye çalışıyoruz kendi çalışmalarımızı, süreçlerimizi. Şimdi artık 2 ayda bir evirmeye bakıyoruz. Bu kadar ilerlediği için teknoloji.
Tabii.
Bu çok önemli. Dolayısıyla Döviz kurlarını biliyoruz. Dünyada her ülkenin yaptığı çalışma bir türlü, fakat Türkiye'nin de global dünyada yerini alabilmesi için bizim gibi teknoloji kullanan, kullandıran kişi ve kuruluşların yardımcı olması lazım. Nitelikli personelin yetişmesi lazım. Bu konuda yardımcı oluyoruz. Fakat tabii, çünkü işimiz bizim teknoloji ama işimiz insan.
Katma değer oluşturacak, değil mi? İnsanlar gerekiyor.
Sonuçta öğrettiğimiz çocuklar öğrenip müşteri tarafındaki kullanıcıya anlatıyor. Ama öğrendikten sonra zor olan çözümleri bile kendileri oluşturabiliyorlar. Bunlar önemli çünkü onlara biz balık tutmayı öğretiyoruz.
En güzeli.
Balık yemeyi değil.
Tabii.
Global dünyada yerini alabilmesi için her firmanın bir kere global düşünmesi lazım. Global düşündüğünüz zaman Türkiye içerisinde zaten teknoloji her zaman tek dilde İngilizce kullanılıyor, biliyorsunuz bunu. Bunu artık genel kanı haline getiriyor oluyorsunuz. İşimiz ve pazarımız olarak da şunları söylemek isterim. Kullandığımız, sağladığımız çözümler arasında robot, yapay zeka, entegrasyon, büyük veri, onların birbiriyle bağlantılı çalışması vesaire. Bunlar dünyada her firmanın, her kuruluşun ihtiyacı olan şeyler. Dolayısıyla biz Türkiye'de yaptığımız, geliştirdiğimiz uygulamaları Almanya'da satacağız. Almanya sanayine vereceğiz veyahut ne bileyim Azerbaycan sanayine vereceğiz.
Global işler yapıyorsunuz.
Hollanda'da. Nerede? Evet, yaptığımız işler, ürettiğimiz çözümler. Çünkü biz bir SaaS dediğimiz servis odaklı bir şirketiz. Yaptığımız, ürettiğimiz ürünleri, çözümleri internet üzerinden sunuyoruz.
Ne güzel.
Yani internet üzerinden sunduğumuz çözümlere de SaaS deniyor. Biz bir SaaS firmasıyız. Bu şekilde biz pratik Türkiye'den geliştirmeleri Türkiye'den yapmak üzere Almanya'ya ürünlerimizi kullandırabiliyor olacağız.
Çok pratik.
Zaten şu anda da yapıyoruz.
Şahane. Yapılıyor. Daha da gelişecek.
Pek çok, evet, personelimiz dünyanın her tarafından personel kullanıyoruz.
Çok güzel. Uluslararası.
Almanya'da, efendim Amerika'da, İngiltere'de çalışan personelimiz var. Çok değişik şekillerde, değişik lokasyonlarda olabiliyorlar. Önemli olan bizim çalışmalarımızın iş odaklı olması, internette buluşup yürütüp gidiyoruz.
Ne güzel, harika.
Evet, yani bundan sonraki vizyonumuz hem ekibimizi hem firmamızı uluslararası alanlarda dolaştırıyor olacağız.
Bu vizyonunuzu gerçekleştirmenizi diliyorum en kısa süre içerisinde.
Teşekkür ederim.
Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna yaklaştık. Son olarak bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir ve iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var. Şimdi ikiye böleyim. Bir erkek, kadın fark etmeden söyleyeyim. Bir kere biz üniversiteden mezun olmak üzere olan gençleri iş hayatına hazırlamak üzere stajdan itibaren eliyoruz, bir programdan geçiriyoruz, eğitiyoruz.
Ne güzel. Çok güzel.
Ondan sonra işe alıyoruz ve uygun bir şekilde devam ediyorlar bizde. Veyahut da öğreniyorlar, başka firmalara gidiyorlar. Yani şimdi onların üniversite sırasında iş hayatında deneyim kazanmalarını tavsiye ediyorum. Hepsinin bunu yapması lazım.
Çok önemli.
Bu çok önemli. Lisanlarıyla beraber yürütüyorlar ve bunu bırakmasınlar. Bir bu. Girişimci ruhluysalar farklı. Eğer bir şirkette ilerleyeceğim, işte ben profesyonel olarak en üst makama çıkacağım diyorsa daha farklı olması lazım. Ben akademisyen olmak istiyorum diyorsa o da farklı. Yani ne istediğini çok iyi bilip ona gördükten sonra, daha doğrusu ona evet ne istiyorsa ve sevmediği işi yapmasınlar, istedikleri iş için de düşünsünler.
Kanalize olacak bu işe.
Bu hepsi için, kız erkek hepsine tavsiye ediyorum. Genç kızlarımıza da şunu tavsiye ediyorum. Özellikle şu anda TOBB, İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu'nda, Danışma Kurulu'nda üyeyim ben ve bu seneki şeyde, planda, programda erken girişimcilik eğitimine başlanacak.
Ne güzel. Ne güzel.
Genç kızların bu şekilde düşünceleri varsa veyahut da onlara böyle bir yol açmış olacağız. Düşünebiliyor olacaklar. Kendi kendilerine girişimci olabilmenin, yani kısa yolda her bir adımda kendilerini değerlendirebilmeleri lazım.
Ne güzel.
Zaman çok önemli.
Potansiyellerini kullansınlar ve kadınlar iş hayatında ne kadar aktifse toplumumuz o kadar ileri gidecek.
Kullansınlar. Evet. Çünkü bu ülkemizin, ülkemiz bizim ülkemiz, ülkenin ileri boyutta ilerleyebilmesi ve kalkınabilmesi için nitelikli insan, eğitimli insan çok çok önemli. Genç kızlarımızın da çekinmeden her şeyi önce düşünüp ondan sonra cesur olmalarını istiyorum. Kararlarını uygulayabilmek için bizler de buradayız. Her zaman zaten vaktimin büyük bir kısmını değilse bile yarıya yakın kısmını gençlerimizin ilerlemesi için değerlendiriyorum.
Betül Hanım, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben de size teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.